Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Bu güzel düğün akşamında beraberiz.
Evet, değerli dostumun yani 20 yıllık bir arkadaşlığımız, bir dostluğumuz var.
Neler söylemek istersiniz?
Fatih en sonunda tabii ki Murat'a erdi, evlendiriyoruz onu. Biraz zor oldu ama hayırlısıyla oldu, sevdiği birini alıyor. Hayırlısıyla güzel bir mutlu bir gecedeyiz. İnşallah düğünümüzü yapacağız. Allah onlara da bir yastıkta ömür boyu kocamasını diliyorum. Onlara mutlu yıllar, mutlu günler diliyorum. Orada arkadaşımızın düğünündeyiz. Evet.
İnşallah bize mutluluklar dilerim. Siz de bir imaj çalışması yapmıştınız galiba.
Yok, imaj çalışması değil.
Bayağı bir genç duruyorsunuz.
Ah, teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Tabii ki sporunuzu hiçbir zaman bırakmasın. Öncelikle o. Benim zaten sanat hayatına 23 yaşında sizlerle beraber merhabalaştık.
Hı hı.
Çocukluğumuzu bilirler zaten burada bazı arkadaşlar.
Evet.
<laughs> 23 yaşından beri sizlerle beraberiz. Bu sevenlerimizle beraberiz. Spora dikkat, yeme içmeye dikkat ama bu sıralar biraz dikkat edemiyorum. Çünkü gittiğimiz yerlerde çok güzel sağ olsunlar ağırlıyorlar, mağırlıyorlar bizi, yiyoruz. Ondan biraz, bundan biraz bir 6 kilo aldım. Onu da vermeye çalışıyorum şu an. İnşallah onu da verirsek daha güzel olacak diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim. 2025 sizin için nasıl kapandı?
2025 ülkemiz için hiç güzel geçmedi aslında bakarsanız.
Hı hı.
Hem ekonomik krizle alakalı hem de tabii ki dünyada olup biten savaşlarla alakalı çok üzücü duygularla geçirdik. İnşallah 2026'yı hem huzurlu hem savaşsız hem de mutlu, bereketli, ekonomik krizden çıkmış bir ülke olarak dua ediyorum. Ve tüm hepinize tabii ki sizler için de geçerli. Geliyorum, geliyorum.
Peki evet, nikah şahidisiniz galiba da.
Evet, nikah şahidiyim.
Çok da zamanınızı da almayalım. Çok teşekkürler.
Evet, sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. İyi, güzel, güncel sorular sormadığınız için hepinizi öpüyorum. Teşekkür ediyorum size.
Çok vaktimiz yoktu.
Sağ olun.
Kusura bakmayın.
<laughs>